Klostrofobi mi? Klostrofobin mi var diyorum.
Kız o dışarı çıkmaya korkana denmiyor muydu? E bu içeride duramıyor ya.
Gel sarımsakları dışarıda ezelim. Hem hava alırız.
Ay. Haydenli, bu ne geldi acaba? Yürü çık kız çık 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 çık. Nermin'cim sen yine ne geldin acaba? Kız ne diyeceğim? Sende de şirket fobisi olmasın sakın. Hani bir oturup duramadın ya yerinde.
Size de iyi günler. Nazmiye Hanım. Kütahya'dan gelincik şurubuyla yufka tatlısı göndermişlerdi. Nizam Bey eve gönder. Akşama misafir çağırdım dedi.
Çok güzel. Gönder demiş bey abi. Yok muydu koca fabrikada gönderecek bir adam?
Nizam Bey 23 yıldır ilk defa misafir çağırıyor eve. Malum.
Ha, sen bana onu de. Sen de kimmiş bu misafir diye bakmaya geldin.
Yok. Belki yardımıma ihtiyaç olur diye geldim.
Ah canım. Cano ver kız şu havanı ver. Sarımsakları da ver. Madem yardıma geldin al bakalım şu sarımsakları güzelce sen ezmeye başla. Hüma. Bey abimin bu mühim misafiri bir kadın olmasın sakın. Belki de 23 yıllık yasımızı bitirecek bir kadın Allah'ım. Cano, sofrasını kurmak da sana nasip oldu ha.
23 yıllık yasınız mı var? Ben başınız sağ olsun mu diyeyim, ne diyeyim bilemedim.
Amcamın kızı bebekken kaçırıldı. Kayıp. Bebeğin annesi. Yani yengem de öldürüldü. Milenyuma girerken 2000 senesinden önce haberleri çıktı, belki hatırlarsın.
Yok. Çok küçüktüm. Hatırlayamadım.
Peki bulundu mu? Yani kimin yaptığını biliyor musunuz mu?
Ha yok, nereden bileceğiz ayol? İşte bey abimle hanım ablam memlekette cenazedeydi. Kocam şirkette, ben de arkadaşlarla sinemadaydım. Ah o zavallı Baharcık da bebeğiyle evde. Ne oldu ne bitti hiçbir şey bilmiyoruz. Sen de bilmiyorsun. Değil mi Nerminciğim?
Niye bana sordunuz? Siz ne biliyorsunuz? Ben de onu biliyorum.
Ay sen niye üstüne alındın ayol? Hüma. Akşam oluyor, annem benim kayıp programı başlıyor. Çok heyecanlı yerde kaldı. Adamın birisinin karısı kaybolmuş. Kadının cesedini buldular. Meğerse adamın yanında çalışan 20'lik tezgahtar patronuna aşıkmış. Sen git nikahlı karısını öldür, göm.
Sayın seyirciler, şimdi aşık olduğu patronuyla evlenebilmek için adamın zavallı karısını acımasızca öldüren bir canavarı konuşacağız hep birlikte. Hoş geldiniz siz de. İsterseniz olayı en başından anlatayım. Bundan yaklaşık 10 ay önce Gebze'de Hasan Bey'e ait dükkanda tezgahtar olarak işe başlıyor Yeliz. Dükkana gide gele patronuna aşık oluyor ve itiraf etmiş. Hasan Bey kendi anlattığına göre evli olduğunu ve bu ilişkiyi asla istemediğini söylemiş. Ama Yeliz o kadar ısrar etmiş ki herhalde Hasan Bey de iki kadını idare etmek çok zor olmaz diye düşünmüş.
Ay hanım abla, senin bu işe aldığın kız kafadan kontak çıktı ha. Artık dışarılar hobisi, içerler fobisi miymiş?
Kadın bir başka.
Artık kuyuya mı düştü, asansörde mi kaldı?
Ah benim. Kızlar niye böyle?
Allah'ım, beni burada unuttun mu? Beni unut ama Gülayşe'yi unutma, olur mu? O daha bebek. Ali'yi de unutma. Çocukları da. İstersen bu üstüme gelen duvarları başıma yık. Ama köksüzlerimi koru. Ne olur Allah'ım. Onları herkes unuttu, sen unutma.